sizlere Gökberk Demirci ve Özge Yağız'ın aşk dolu yepyeni karelerini sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz diziden bir araya gelen ikili gerçek hayatta da sevgili oldular ve gerçek hayatta da nişanlılar. Sizlere Özge Yağız ve Gökberk Demirci'nin aşk dolu romantik karelerini sizlerle paylaşım etmek istiyorum. Birlikte özel hayatlarında da birlikte çok özel görüntüleri yansıyor ve aynı evde kalıyorlar. Gökberk Demirci ve Özge Ağız birliktelikleri muhteşem. Her zaman yepyeni ev görüntüleri yepyeni kareleri çıkıyor. Ben de sizler için yepyeni karelerini bir araya toplayıp sizlerle paylaşım etmek istedim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Eğer sizler de Gökberk Demirci ve Özge Ağız'ı beğeniyorsanız Onların her zaman birlikte olmasını istiyorsanız da kanalıma abone olup ve bildirim tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Sizlere harika aşk dolu kariler sunacağım arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Yeni videomuzda yine görüşmek üzere. Hoşça kalın.